Merhaba arkadaşlar. Bugün 2024 TR-YÖS 1 adıyla bilinen veya halk arasında, öğrenci arasında 2024 Mayıs sınavının sonuçları, daha doğrusu puanlar belli oldu. Dediğimiz üzere bu sınavın zor kolay ayrımı hani yapmak ne kadar doğru ama hani öğrencinin genel kanaatı zor diye geçiyordu. Aslında zor derken soruların yapılışı uzun sürdüğü için de zor demek lazım aslında. Yani 100 dakikalık sürede 80 soru, yani soru başına 1 dakika 25 saniye düşüyordu. Özellikle öğrencinin birçoğu IQ'dan başlamıştı. IQ soruları, evet, orijinal sorular da vardı. Her zaman söylüyoruz. 40 sorunun ortalama yani 25-30'u tipik sorular geliyor ama soruların tipi aynı ama zorluğu, yani yapılış süresi çok uzun sürdüğü için arkadaşlar burada 100 dakikanın aşağı yukarı 60-70 dakikasını, acaba bazı öğrenciler 80 dakikasını harcadılar. Çünkü hani IQ yaparız, IQ'yu biliyoruz anlayışıyla gittikleri için çok zaman harcadılar burada. Öyle olunca matematiğe geçtiler. Matematiğe geçince de zaman az kaldı. Matematik sorularında da belki yine öğrencilerin en çok zorlandığı uzun zaman alıcı sorular vardı ama tipik, yani kısa süren bir dakikanın altında yapılan sorular da vardı şeklinde öğrencilerin öz izlenimlerini almıştık. Peki, şimdi tabii ki bu matematiğe geçince matematikte 30 soruda arkadaşlar yine bazı soruların yine uzun sürmesi sebebiyle ve zamanla az kalması sebebiyle çoğu arkadaş geometriye bile bakamamışlar. Bakanlar da birkaç kolay soruyu yapmaya çalıştılar. Öyle olunca birçok arkadaş belki tabii sınavda her zaman bu vardır. Yani sınav yönetimi apayrı bir konudur. Zaman yönetimi var, stres yönetimi var. Yani hepsini bir arada tutmak gerekiyor. Tabii bu arada bilgi yönetimi çok önemli. Tabii burada çok farklı yöntemleri arkadaşlarımıza hep öneriyorduk. Tabii sınav zamanı ne kadar desek de bazen ona uymak mümkün olmuyor. Düşünsenize IQ'da ilk 10 soruya baktınız, 5'ini yapamadınız. O işte o moral bozukluğu sınavı bir anlamda kötü geçmesine neden olabiliyor. Onunla ilgili birçok taktikleri arkadaşlara vermiştik ama tabii uygulayan var, uygulamayanlar var. Peki, şimdi puanlar belli oldu. Puanları nasıl yorumlayacağız? Öncelikle 2024'ten önce 2023'e bakalım. 2023 Ocak sınavı vardı. Tabii tam gününü yazmıyorum. Yine 2023 yılında yapılan işte Yeni yapılan Kasım sınavı vardı. Daha sonra da 2024 şu an sizin girmiş olduğunuz Mayıs sınavı yapıldı. Bu üç sınavın sonuçları da şu an 2024 yılı için geçerli. Yani 2024-2025, hep bunu her zaman söylüyoruz, eğitim öğretim yılı kontenjanlarına veya başvurularına başvurmak için bu üç sınavın notunu da kullanabiliyor arkadaşlarımız. Ocak sınavına baktığımız zaman, Ocak sınavına rakamları yuvarlıyorum. 19.000 küsürdü. Hadi onu 19.200 diye geçiyor. 19.600 diye geçiyor. Hani 20.000 diyelim ona ortalama. 20.000 kişi sınava başvuru yapmış. Kaç kişi girdi onu bilmiyoruz ama 2023 Kasım sınavına hani şöyle yine 7.000 küsürdü. Ondan 8.000 diyelim. 2024 Mayıs sınavına ise 24.000 bir başvuru vardı. Tabii 23.000 küsür, onu ben küsuratlarını yuvarlıyorum şöyle akılda kalsın diye. Şimdi böyle baktığımız zaman 2023 Ocak sınavı şöyle yani tabii yine kolay zor diye ayıracağım, yanlış anlamayın. Yani öğrencinin genel kanaatı o yönde. Şu an en kolay sınav gözüküyor. Kasım sınavı biraz daha orta, Mayıs sınavı zor. Zor derken her zaman söylüyoruz bunu. Yani soruların zaman alıcı olduğunu söylediler. Ocak sınavı biraz daha kolaydı belki ama öğrenciler ilk defa girdi. Yani bu tür bir sınava, ÖSYM'nin yaptığı merkezi sınava. Öyle olunca yine birçok arkadaş süreyi kullanamadı. Kasım sınavında arkadaşların birçoğu, ben her zaman söylüyorum, her sınava başvurun. Çünkü bu sınav kötü geçebilir, bu sınav iyi geçebilir, bu sınav daha iyi geçebilir. O yüzden evet bir katılım ücreti var. Yani sınavın bir parası var ama bu hayatınızla ilgili. Hayatınızda yön verecek olan bir mesleğe şu an adım atacaksınız. O yüzden her sınava, şu an Ekim sınavı var değil mi? 2024 Ekim sınavı diyelim ona da. Daha gelmedi. 27 Ekim'de yapılacak. Şimdi onunla ilgili birkaç görüşlerimi arz etmek istiyorum. Ocak sınavına başvuran arkadaşların 250 puan alanlar ortalama ilk 10.000'deydi. Bakın çok aslında dengeli gidiyor. Kasım sınavında da yine 250 puan alanlar 4000, 4500'lerdeydi. Şimdi 2024 Kasım Mayıs sınavında da yine 250, yani sınavın maksimum puanı 500 olunca 250, yani ortasını konuşuyorum. Ortadan giriyorum gibi düşünün. 250 puan alan arkadaşlar şu an 14 binler civarında. Yani aşağı yukarı bak bu da yarısını geçmişti. Bu da yarısını geçmişti. Aslında Ocak sınavında tam ortada gibiydi. Şimdi 250 puan, çünkü niye? Üniversitelerin birçoğu 200 puan veya daha üstü isteyen de var. Minimum 100 puan ve daha üstü isteyen de var.
Veya bölüm bazında 400 puan isteyen de var. O kadar çok değişken ki gerçekten, şimdi o konuya geleceğim birazdan tercih aşamasında. Orası gerçekten ciddi bir, yani bir araştırma gerektiriyor. Bir karar verme gerektiriyor. Orası çok önemli. Sınav kadar önemli. Peki, şimdi demek ki sınavın yarısı aşağı yukarı şöyle diyelim. Yani 12.000 kişi 200 puan ve üzeri almış. Toplam kontenjana baktığımız zaman Türkiye'de şu an epeyce var. Hatırlamıyorsam 200 bine yakındı. Tüm Türkiye'deki devlet üniversiteleri diye aklımda veya tüm üniversiteler emin değilim ama şu an 200 bin civarında bir kontenjan var. Yani ciddi bir kontenjan var. Aşağı yukarı bakın giren kişi sayısının belki de hani bunların belki birçoğu da girmiyor sınava. Bayağı öylesine giriyor. Yani bunu 20 bin desek aşağı yukarı 10 katı kadar kontenjan var. Yani herkes yer var diye düşünmek lazım. <laughs> Ama tabii tüm Türkiye düşüneceksiniz. Yani doğusundan, batısından, kuzeyinden, güneyine tüm ülke bizim ülkemiz. Her üniversite güzel üniversite diye düşünüyorum ben. Şimdi evet, bu 3 puan tüyle 2024-2025 yılı için başvuru yapacaklar arkadaşlar. Belki şu an bu sınavın zor olduğunu gören arkadaşlar belki Ocak puanıyla bir yere girdi, kaydoldu. Belki oluyor bunu, çok zaman görüyoruz bunu. Bu puan diyelim ki 420 puan aldı ama şimdi 400 puanı geçen kişiler az olacağı için bu sınavda belki kaydını sildirecek, değil mi? Bu Mayıs sınavı, Mayıs sınavı demeyeyim de yani bu yılki başvurulara başvuru yapabilecek. Çünkü geçerli hala. Çünkü Ocak sınavı bir daha kullanamayacak. Bakın bu çok önemli. Şimdi öğrenci alımı şimdi başladı. Temmuz, Ağustos bu aylar tam öğrenci kabullerinin yapıldığı aylar. O yüzden Ocak sınavı bir daha 2025 yılında artık bir daha ona başvuramayacak. Öyle olduğu için Ocak sınavı puanıyla belki bazı arkadaşlar başvuru yapabilir. Kasım sınavında da yine çoğu öğrenci tabii ki Ocak, Şubat aylarında üniversitelerin birçoğu öğrenci alımı yapmadı. Benim gördüğüm 5-6 üniversite vardı yarı dönemde. Biz ona irregular öğrenci diyoruz buna. Düzensiz öğrenci diye geçer bu Türkçesi. Bu tür öğrenci alımları vardı ama çok azdı. Yani 4-5, 5-6 diyelim en fazla üniversite alımı yaptı. Belki bu yıl belki biraz daha sayı artabilir tabii ki. Şimdi Kasım sınavına giren arkadaşlarımızın da birçoğu o yüzden bir yere kayıt yaptıramadı. Ve orta kalite bir sınav, yani orta kalite derken orta zorlukta bir sınavdı. Kalite kelimesi yanlış kullandım. Seviye bakımından, zorluk bakımından konuşuyorum. Şimdi burada da birçok insan var. Hani neden baksana 4.000, 5.000 insan burada bekliyor. Buradan da bir aşağı yukarı 10.000 önce geldi. Toplam bir 15.000 öğrencinin katılımıyla 2024-2025 yılı kontenjana başvuru olacak. Şöyle bakarsak 200 bin içerisinde yine hiçbir şey.
O yüzden hiç moralinizi bozmayın. Evet, bu sınavda eminim ki birçok arkadaş beklediğini veya tahmin ettiğini veya umduğunun altında puan almış olabilir. Hayatın sonu değil arkadaşlar. O yüzden en önemli şey o. Hayatta çok kapı kapanır, çok kapı açılır. Bunu ileriki yıllarda hayatınızda bunu göreceksiniz. Bir abiniz olarak, bir öğretmen olarak bunu söyleyebiliyorum. Evet, o yüzden bu yılki başvurularda, yani Kasım sınavı sonucuyla başvuran arkadaşlar, Mayıs sınavı sonucuyla başvuran arkadaşlar, hatta hatta Ocak sınavında iyi puan alan arkadaşlar bile bu yılki kontenjana başvuru yapacaklar gibi gözüküyor. Çünkü bir de hakları yok demiştik az önce. Oraya öyle bakın arkadaşlar. Şimdi bu puan, iyi bir puan diyelim ki gelmedi. Tabii şu an üniversiteler daha açıklamadılar. Yani şu an neden baksanız daha dörtte biri ancak açıkladı. Yani hangi puan türüyle alacağını, kaç minimum puan istediğini yavaş yavaş açıklıyorlar. Belki bu Haziran, bayramdan sonra biraz daha hızlanır belki. Temmuz'un başına doğru, Ağustos pek kalmaz. Haziran sonu ve Temmuz başı gibi aşağı yukarı belki birçok üniversite yavaş. Zaten şu an hızlandı. 4-5 üniversite açıklamış sonuçları, puan türlerini ona yayınlayacağım size. Ama tabii bütün üniversiteleri, yani 200 üniversiteyi <laughs> yayınlamak da belki zor olur ama mümkün mertebe onları size bilgi vermeye çalışacağız. Çünkü aynı zamanda bir üniversitelerin bu şeyi açıklarken orada ekstra bilgiler veriyoruz. İ, Ö nedir işte, ne bileyim şu nedir, bu nedir gibi öğrenci arkadaşlar yabancı olduğu terimleri de orada açıklamaya çalışıyoruz. Şimdi bu sınavın sonucuna göre hiç şey yapmayın, bekleyin. Bir aldığımız puanlar belli oldu. İsteyen arkadaşlar puanlarını paylaşabilir. Ona göre yorum isteyebilir. Tabii ki burada bilemeyiz. Çünkü her üniversite farklı alıyor. Her üniversitenin şartları farklı. O üniversiteye kaç kişi başvuracak bunu bilemiyoruz. Kaç kişi tercih yapacak bunu bilemiyoruz. Mümkün değil bunu bilmek. Tabii burada en büyük bir handikap diyeceğim bu yerleştirmelerin. Kişi diyelim ki 450 puan aldı. İyi puan Mayıs sınavı için. Tabii şimdi ne yapacak? Bu puanla birkaç yere, belki 10 yere, belki 15 yere başvurabiliyor. Evet. Burada biraz daha tabii öğrenci haklı, puan almış. Sistem bu şekilde diyebilirsiniz. Bir de ne oluyor? Tabii 15 yere başvurdu ama bir yere kayıt yaptıracak. Bu sefer ne olacak? 14 tane boş başvurduğu yerdeki yer, yani bölümün kontenjanı boşta kalacak. O yüzden hiç şey yapmayın. Çünkü üniversiteler bunu bildikleri için her sene bu oluyor. Yani bazen görüyoruz, duyuyoruz arkadaşlarımızdan. İşte ilk başvuruda tüm üniversitenin kontenjanı full dolu. Ama kesin kayda geldiği zaman %40'ı geliyor, %50'si geliyor, belki %60'ı geliyor. Bakın. O yüzden ikinci ek yerleştirmelerde veya bazı üniversiteler yedek yerleştirme yapıyor. Her üniversitenin yine sistemi çok farklı. Çok farklı bir sistem var burada.
Bir danışmanlık hakikaten ihtiyaç duyuluyor. Yani bu konuları bilmeyen arkadaşlarımız varsa eğer, yani biraz daha bu konuda tecrübeli, üniversite hayatına geçirmiş, üniversiteyi bilen, tanıyan, bu sistemleri anlayan arkadaşlardan veya kişilerden danışmanlık almak her zaman için faydalı olacaktır ki yanlış bir şey yapmayalım, doğru iş yapalım. Şimdi öyle olunca yani puanlarınıza göre bekleyin, başvuru yapın. Olmadı mı ikinci ek yerleştirme, bazı üniversiteler üçüncü ek yerleştirme, hatta bazı üniversiteler dördüncü ek yerleştirme yapıyor. Yani 400 puanla atıyorum, giremediniz ilk yerleştirmede, ikinci yerleştirmede bir yere giremediniz, belki üçüncü yerleştirmede bir yere girebiliyorsunuz. Aynı üniversite için konuşuyorum. Bundan çok rastladık. Yani o yüzden moral bozmak yok. Elinizden geleni yaptınız, puanlar belli oldu. Bundan sonra yapacağımız şey tercih aşamasında güzel bir işte sistematik yapı içerisinde gitmek gerekiyor. Diyelim ki sonuçlar belli oldu. Tabii sonuçlar belli olmayacak bu arada. Niye? Çünkü bazı üniversiteler Temmuz'da, Ağustos'ta, hatta Eylül ayında ikinci, üçüncü ek yerleştirme yapacaklar. Şimdi onlar yapılırken şimdi Ekim sınavı gelecek. Şimdi Ekim sınavına girecek de ama siz sonuç bekliyorsunuz. Acaba belki üçüncü ek yerleştirmede bir yere girebilirim. Şimdi ne oldu onu beklerken? Ekim sınavına hazırlanmamış olacaksınız. Bu bir handikap. Belki tabii bizim haddimize değil ama ÖSYM'nin belki tercihi, ben olsam bu Ekim sınavını açıyorum. Şubat erken mi olur? Hadi diyelim Ocak olsun. Ocak ayına çekelim. Diğer sınavı da Mayıs ayında yaparım. Yani ikisi 2025 yılında olur. Ve öğrenci hangisine iyi puan alırsa ne yapar? Yine Temmuz, Ağustos aylarında başvuru yapar. Çünkü Ekim ayı. Çünkü öğrencinin hazırlaması için zaman yetmiyor. Ha dersiniz ki Mayıs sınavı çok kötü geçti. 180 puan aldım. Tamam, o zaman yapacak bir şey yok. Diğer sınavlara girmediyseniz eğer, daha önceki puanınız yoksa eğer, o zaman Ekim sınavına şimdiden hazırlamaya başlarız. Yani o yüzden herkesin yapısı, durumu farklı farklı. Aslında birey bazında danışmanlık ise o yüzden gerekiyor. Yani her kişinin yapısı, durumu, şartları farklı olduğu için ve istekleri, daha bu bir tanesini söyledim. Bunun gibi belki birçok farklı durum ortaya çıkabilecektir arkadaşlar. O yüzden bu şimdi Ekim sınavı zaten büyük ihtimalle bu üst sınava girmemiş veya girmiş iyi puan alamamış arkadaşların tercih edeceği bir sınav olacaktır. Bununla ilgili yine bir video çekeceğiz. O ayrı video olacak. Şu an biz 2004 TR-YÖS 1 yani Mayıs sınavı sonuçlarını ve durumlarını kıyaslamaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi en önemli şey bir de bundan sonra tercih geliyor. Bazı üniversiteler 3 tercih yaptırıyor, bazı üniversiteler 5 tercih yaptırıyor. Bazı üniversiteler 8, bazı üniversiteler 10 tercih. Ben daha 10'dan daha fazla görmedim üniversitelerde. Çoğunlukla 5 veya 8 tercih yapılıyor üniversitelere. Tabii 8'ini veya 10'unu doldurmak gerekmiyor. Diyelim ki 2 bölüm istiyorsunuz. Tamam, 2 bölüm yazarsınız. Daha bunun gibi çok ayrıntı var tercih aşamalarında. Eğer bir Yani bir anlaşmazlığa düşerseniz, bir yardım almak isterseniz açıklama kısmına yazarsanız vaktimiz olduğu müddetçe sizlere bu konularda ücretsiz danışmanlık yapıyoruz. Bilgi veriyoruz arkadaşlarımıza. Ama dediğim gibi vakit oldukça bu konu gündeme gelmek zorunda kalıyor. Peki, şimdi Ekim sınavı için tekrar ayrı bir video çekeceğiz. Durum bu şekilde. Arkadaşlar, bir yapın değerlendirmenizi. Ona göre eğer sorular olursa açıklama kısmında bunları cevaplamaya çalışırım. Dediğim gibi daha üniversitelerin birçoğu daha belli olmadı. Tabii burada en önemli şey şunu söylemek isterim. Yani sınavlar giderek zorlaşmış. Tabii basından okuduğumuza göre ÖSYM Soru Bankası'nı herhalde baştan aşağı yeniledi diye okuduk birçok sınavlarda. Başkan değişti biliyorsunuz. Bunun da getirisi bir yansıması olabilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Çünkü sorular hakikaten çok farklı gelmiş ve hakikaten yani zaman arzı sorular. Bunu biz TYT AYT sınavında yeni açıklandı biliyorsunuz. Sorular yayınlandı. Hepsine birer birer baktım. Gerçekten çok orijinal sorular var. Yani kitaplarda göremeyeceğimiz, yani TYT AYT için konuşuyorum, sorular. TR-YÖS sınavı da öyleydi. Yani onunla ilgili yine başka bir video çekeriz arkadaşlar. Çok uzatmayalım videomuzu. Yani kaynak tarama, işte soru bankası, işte kurs, bir sürü biliyorsunuz insanların kafasında sorular oluşuyor. Evet, Mayıs sınavı yine çok orijinal sorular vardı. Yani kitaplarda görmediğimiz. Tabii diyeceksiniz ki zaten kitapta göremezsiniz ki ÖSYM'in <laughs> yani soru bankası milyonlarca soru var içerisinde. Oradan <laughs> seçiliyor ve hakikaten sorular çok orijinal. Yani kitaplarda olmasa doğal bir şey. Ama benzer olabilir. O da doğal bir şey. Yani 100 yılın başı denk gelir. Yani o yüzden amaç o konuları, kavramları iyi anlamak ve işte sınav teknikleri, test teknikleri veya soru çözüm yollarını orada çok hızlı bir şekilde gerçekten bir bilgisayar gibi düşünmeniz gerekiyor. <laughs> Çünkü zaman çok kısa. Biz bunu denemelerde arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Ve gerçekten iyi bir denemede, yani TR-YÖS'e uygun bir denemede sizin aldığınız puan veya seviye sizi gösterir. Ben bunu aşağı yukarı 10 yıldır bu YÖS'ün içindeyiz. Tabii eskiden YÖS vardı, şimdi TR-YÖS oldu. İyi bir deneme öğrencinin seviyesini gösteriyor. Bu artı eksi %10 oynar. Ben bunu her zaman söylüyorum ve bunu da her zaman ispatlamışımdır. O yüzden iyi bir TR-YÖS denemesine girerseniz eğer eksiklerinizi, gediklerinizi arkadaşlar görürsünüz. Bunun için de bir ücretsiz TR-YÖS denemesi koymayı düşünüyoruz yakında bugünlerde. Yani bu yaz aylarında ki durumunuzu görün arkadaşlar.
Tabii bu deneme tabii online olacak. Ha belki açıkçası bilmiyorum, yine ÖSYM Başkan açıklamasını okuduğum basından, yani belki bilmiyorum TR-YÖS 2025, yani Ekim ayı belki bilmem ama olmaz, belki yakın zaman var ama belki Mayıs, hani tabii seneye Mayıs mı onu bilmiyoruz arkadaşlar ama 2025 diyelim. 2025 TR-YÖS sınavı belki de online olacak. Yani nasıl oluyor? Bilgisayar başında mı? Tablette mi olur? Nasıl onu bilmem ama öyle bir açıklama okumuştum. Belki öyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Bakın yani o yüzden her türlü duruma alışık olmamız lazım. Yani insanın yapısı bu. Zaten her zaman şunu söyleriz. Öğrenmeyi öğrenmek gerekiyor artık günümüzde. Bu bugün de böyle. Yarın meslek hayatınızda da böyle olacak. O yüzden yani sadece kurslara bağlı yaşamak da gerekmiyor. Şu an YouTube'dan işte kurs neydi? Coursera'dan, Udemy'den de vardır herhalde. Birçok kanaldan yani farklı soru tarzları ama tabii unutmayalım TR-YÖS tarzı. Bunu her zaman söylüyorum. Bakın çok önemli. Yani TYT AYT sınavına bakarak TR-YÖS'lere böyle soru çıkabilir. Ben bu anlayışa karşıyım. Evet, oranın tarzı, tipi farklı. Yani oradaki soruların bir kere Türkçe ağırlığı var. ÖSYM TR-YÖS sınavlarında Türkçe hiçbir şey sormuyor matematikte. Geometride ise birkaç cümle, birkaç kelime işte budur, altıgendir, düzgün çokgendir gibi birkaç kelime kullanıyor. Çemberin merkezi diyor. Onun dışında işte bir x değerinin toplamı nedir? En büyük x için y'nin en küçük değeri kaçtır? Veya problemler. Bunları beklemiyoruz. Daha önce de sormamış. Ha, çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir ama biz beklemiyoruz. Biz o yüzden öğrenci arkadaşlarımıza ne gerekiyorsa onu vermeye çalışıyoruz. Az ve öz ama tam anlamıyla öğrenmesi gerekiyor. Evet, videoyu daha çok uzatmak istemiyorum. Daha çok konu var tabii ki. Böyle bir ufak bir giriş yapmaya çalıştım. Hepinize başarılar diliyorum. Sorularınız olursa açıklama kısmına yazarsanız vakit buldukça sizlere cevap vermeye çalışacağız. Hepinize hem bu sınavlarda hem de ileriki gireceğiniz sınavlarda şimdiden başarılar diliyorum. Ekim sınavı için ve Mayıs yani 2025 sınavları için de ayrı bir video çekeceğiz. Detayları orada konuşacağız. İyi akşamlar, iyi günler, kolay gelsin, başarılar diliyorum.